Geçen gün kızım caddede otelden çıkıp böyle ağlayaraktan belediyeye geldi.
Başkanım bu konuda denetimleri arttıramayız mı?
Ne yapayım? Ben ne yapayım? Sizin yanındaki çalışan
Kapatın belediye.
Bu konuya ben cevap vereyim mi arkadaşlar?
O zaman ekip zayıf başkanım, ekip zayıf.
Başkanım pardon.
Arkadaşlar
Hani niçin o zaman
ekip çok zayıf. Yalnız
Kapatırlar, dükkan kapatıyoruz, kötü biz oluyoruz.
Yalnız yapamazsınız.
Belli bir zaman sonra siz Üzerine gidersiniz.
Ekibiniz çok zayıf.
Yani bu işin doğrusunu yaparsanız tamam diyecekler yani.
Peşin kapatın.
Almanca, İngilizce, Rusça bilen bir personel var başkan. Bir de buna
Ne yapacaksın Almanca, İngilizce? Var belediyede çok personel Almanca.
Zabıta gelip şeyi dinleyemiyor ki. Yani turistin
Sen o zaman Almanca, İngilizce çalışan adamın dükkanda da senin bir işin.
Belediyeye çözebileceği sorunları söyleyelim. Gereksiz mevzuları konuşmayalım. Başkanım şimdi rahatsızlığı önleyebilir misin? Yani portik alanı önleyebilir misin? Pazarı önleyebilir misin? Beldelere taşımaları önleyebilir misin? Center'ların kaçak yerlerini kapatabilir misin? Maliyeye baskı yapabilir misin? Polise baskı yapabilir misin? Gücün yetiyor mu? Var mısın? Var mısın? Devam. Yoksa
Senin 10 tane seçtin, ben 5 tanesini yaparım. Ben polise niye baskı yapacağım?
Hayır baskı değil, anlaşıp da. Yani
Sen baskı diyorsun, ben polise baskı
Hayır, yanlış anlama.
Başkanım orada bir suçlesi var.
Hayır.
Sonuçta
Eğer kaymakamla iyi değilsen, belediye, polisle iyi değilsen, yani sağlıkçıyla iyi değilsen, sen maliyeyle iyi değilsen bir şey yapamazsın ki.
Niye iyi değilim?
Sigortaları denetliyor musunuz mesela sigortaları?
Ha ben niye denetleyeyim sigortayı?
Geçen sene denetliyordunuz başkanım.
Hangi sigortayı?
Evet, sigortalı var mı yok mu diye denetliyordunuz.
Evet, zabıta gezdi.
Bize yazı yazılırsa, bildirirse veya ruhsat olmadı isterse yapar ama Ama yazı gelirse bize sigortadan
Geçen sene öyleydi, denetliyordunuz. Bilmiyoruz tabii, kanunlar çok hızlı değişiyor, ona göre de ayak uyduruyorsunuz.
Sigortayı benim
Gürültüyü denetliyor musunuz? Rahatsız edilmeyi denetliyor musunuz? Kaçak taşımacılığı denetliyor musunuz? Ne yapıyorsunuz? Gerçekten ne yapıyorsunuz? Çok merak ediyoruz. Geçen gün 20 tane motosiklet Liman Caddesi'ne girdi. Haberiniz var mı?
Var.
Mobeseler neredeydi?
Ben mi soktum Liman Caddesi'ni?
Efendim?
Ben mi soktum?
O zaman hocam yapacak bir şey yok ki.
Tamam da adam Ben yol kenarına bir esnafı ziyarete gittim.
Tamam, sokmadın da.
Gürr diye bir motor şey geçti.
Evet. Mobeseler
Ondan sonra geldiler hemen
veya kemerin girişinden veya
hatta abimle oturuyorduk. Telefon geldi. Gel girdiler diye. Çıktı polis arkadaşlar da geldi. Caddeden çıkar. Hatta şeyin önünde de Kilit Otel'in önünde de çevirdiler hepsini. Polis cezalarını da yazdı gönderdi. Ama şimdi oraya adam affedersin hayvansa yani o Liman Caddesi'ne girme, o caddeye de motorlarla giriyorsa belediye başkanı ya bunun var mısın da yok musun da ne işi var? Ben işte Zabıta müdürü burada.
O zaman siz niye
Ben zabıta müdürüne her dakika söylüyorum. O bisikletler var akülü.
Vay başımızın belası.
Ya caddeye girmeyecek diye. Caddeye girmeyecek.
Yani anlamak, başkanım bir saniye, anlamakta zorlanıyorum.
Her gün. Bugün gidiyorum ben butikçinin önünde 2-3 tane koymuş kiraya veriyor.
Yani o an için giren motorlarla insanı, başka konumuz yok mu ki bizim belediyeye bunu soruyorsun?
Belediye zabıtası 2 yıl önce Tekirova'daki arabaları kemere sokmamak için her yerde onar kişi bekliyordu. Şimdi Liman Caddesi'nin başında bir kişi, sonunda bir kişi devamlı beklesin. Motor gelirse engellesin.
Ha tamam, öyle sırasında o an girmiş insanlar.
Bu kadar basit.
Benim uzun zamandan beri düşündüğüm bir konu var arkadaşlar. Her ortamda, böyle bütün toplantılarda konuşmalara başlandığı zaman vay Kemer esnafı çarşıda turisti rahatsız ediyor, taziye ediyor, işte bir sürü olumsuz şeyler söyleniyor. Kendi kendime düşünüyorum. Neden Kemer esnafı, bu esnaf arkadaşlarımız buraya seçilip mi geliyor? Neden Belek'te bu işlerin azaldığını duyuyoruz, hepimiz görüyoruz. Neden Sile'de azaldığını görüyoruz? Bu konuda yanlış anlamayın. Yani bizi yönetenlerin hiç kabahatinin olduğunu düşünüyor muyuz? Kısa ve birazdan bir süreden beri dinliyoruz. Kısa ve net çözüm var aslında. Tekrar söylüyorum, Kemer profesyonel alışveriş merkezi mantığıyla yönetilmeli. O insanlar, ben yaşıyorum. Tekrar söylüyorum, profesyonel alışveriş merkezleri mantığıyla yönetilmeli. Tabii ki bizim buraya has özelliklerimiz vardır. Otantik özelliklerimiz vardır. Yani orada nasıl disiplinli hareket ediliyorsa Kemer'de, yani sonuçta bu işe gönlünüzü koyarsanız çözüm olabilir.
O zaman sen Migros'ta dükkanının önüne çıkıp sandalye koyup oturalım.
Evet. Evet. Hayır. İşte onu yapalım aynısını.
Yapalım, hanal kime yapalım?
Ama siz yaptırım gücünüz var.
Olur mu?
Gerekirse insanları eğitim toplantıları düzenleyerek, ikna kabiliyetle, doğrunun bir tane olduğunu söyleyerek, samimiyeti ortaya koyarak niçin çözülemez ki? Tabela birliğinde bu çözülebilir diye düşünüyorum. Niçin başka bölgelerde azaldığını duyuyoruz? Yani o zaman burada arkadaşlar nedir yani soru kendi kendine
Artık bizim Kemer'deki Liman Caddesi'ndeki ve Atatürk Caddesi'ndeki esnafımızın rakibi pazar değil. Biz önce madem o zaman hani biz sonra kendi öz eleştirimizi yapalım. Şimdi biz oturuyoruz, belediye kötü, kaymakam kötü, otelci kötü, rehber kötü, turizm acentası kötü, hepsi kötü ama bizde ne var diye bir de arkamıza dönmemiz gerekiyor. Şimdi biz 3 ay gibi bir zaman, ben de çocuğum okula gidiyor. 3 ay gibi bir zaman ben her hafta cuma günü veya cumartesi dönüyorum, salı günü tekrar yurt dışına gidiyorum. Ne tek tek fuarlara getirelim diyor. Bizim caddede gezen turistimizi akşama kadar yolda geçerken nereden geliyor, nereye gidiyor, anan adı, baban adı, nesi falan cevap vermezse ana avrat, o da yetmedi tekme tokat. Yani dönün de biraz da kendinize bir öz eleştiri yapın. Ya bu adam caddeye niye gelmiyor diyor. Tabi bunlar ayrı bir soru. Şimdi mesela geçen biz buraya Almanya'dan iş adamlarını getirdik. 40 tane iş adamını eşiyle getirdik. Bir tanesinin eşi Türk.
Bir dükkana geliyor, hangisi bilmiyorum. Söylemem dedi çünkü başkan o şikayet gibi olur, söylemeyeceğim dedi. Gidiyor dükkana. Diyor ki ben şu malı alacağım diyor. Çalışan arkadaş bağırıyor. Ya diyor bu karı diyor şunu beğenmiş diyor. Şimdi Almanca konuşuyor. Bu karı diyor bunu beğenmiş. Kaç para diye. Bana. İşte söyle ya diyor işte bir 100 milyon de, 120 milyon de. Ondan sonra kadın tabii Türkçe bildiğini söylemiyor. Ya yüksek diyor biraz daha şey yapalım. Ya diyor o kadar vermiyor bu karı diyor. Ne yapalım? Ya sen 80'e in falan. İşte kadın yine olmaz diyor falan. Ya diyor zaten 20 milyon lira girişi var. Sen bir 40 milyon lira al diyor şimdi şeyden. Ondan sonra neyse kadın da çıkarıyor. Dışarıda adam işte tavla oynamakla mı artık kağıt oynamakla mı meşgul. Onun önüne gidiyor 20 milyon lirayı koyuyor. Bak diyor ben Türk'üm. Almanca konuştum ama yaptığınız çok büyük bir terbiyesizlik. Al 20 milyon lirayı, malı da aldım elime, çıktım gittim diyor dışarıya. Şimdi ticarette böyle bir şey var mı? Yani biz, ama yani olan şeyler bunlar.
Herkes öyle değil başkanım yani.
Şimdi girin, internet sitelerine girin. Niye Kemer'e gelmek istemiyorsunuz diye sorun. Hepsi aynı. Mesela geçen sene bir otelci arkadaşım, ismini de veriyorum, Fehim Otel'in sahibi. Şimdi biz hep otelcilerden şikayetçi oluyoruz. Adam dedi ki başkanım bir ayda 3 tane rehber değiştirdim dedi. Bir ayda yani acanta ediyorum ki bu rehber, çünkü hemen yabancı dil bilen dedi, rap şeyi sokuyorum. Konuşma yaparken turist gibi birbirlerine şeye sokuyorum. Rehberin yapmış olduğu toplantıya. Onlar için gelip hemen bir saat sonra toplantı yapıyorlar tur satmak için. Esnafı dedi kötülediği zaman bildiriyorum dedi yukarıya, bunu değiştirin buradan. Değiştirin. Üçüncü rehber geldi dedi. Hakikaten hiç dedi esnafla ilgili bir şey söylemiyor. Gayet de düzgün. Bir de kışın gelen turistlere bunlar. İşte bir şey söylemiyor. Çok da rahat dedi. İyi dedim dedi git. 3 gün sonra baktım dedi bir tane turist kadın ağlayarak geldi. İşte bir tane mal verilmiş defolu. Kadın aldıktan sonra görüyor bunu, diyor ki defolu. Hayır ben senden paranı aldım bunu vermem değil mi? O zaman da biz ne yapıyoruz? İşte o kötülediğin rehberi kadına karşı, turiste karşı haklı konumuna geçiriyoruz. Bir tanesi turist almış bana geldi. Buradan delici bir arkadaşımızdan almış bana geldi. Kör müymüş gözü almasaydı diyor. Yani şimdi 1000-1500 dolar, 2000 dolar gibi bir mal satıyorsunuz. Böyle yüksek fiyatta. Şimdi müşteri de bunu almış, kör müydü? Neye almış? Yani adamı bilememiştir. İşte cebinin bir yerinde bir yırtık varmış veya dışında bir gelmiş. Almış vermiş. Yani sen onun durumdaysa zaten onu da bugün dünyanın her yerine gidiyoruz. Adam aynı malın aynı modeli içeride asılmış 500 dolar yazıyorsa dışarıda 50 dolara da ne o defolu diye yazmışlar, ne beğendiyorsa onu da alıyorsunuz.
Şimdi onun haricinde bakın arkadaşlar, bugün Türkiye'nin her yerine gidelim. Yurt dışındaki turizm olan ben diyorum ki şey yapsam belediye olarak biz bir tur düzenleyelim. 5 kişi 10 kişi temsilci bulun gönderelim. Dünyanın hiçbir yerinde caddede kağıt oynanan, okey oynanan, top oynanan, yemek pişirilen, karpuz kesilip yenilen, kavun kesilip yenilen böyle bir cadde yok. Onun için biz o zaman bizim rakibimiz Kemer Liman Caddesi olaraktan bizim rakibimiz pazar değil. Pazarda iki bütün bir müşteri getirdiler. Dedi ki kaç para diyeyim dedi bir bileklik. Hanutlu mu hanutsuz mu? Yanına birine geldi ya. Hanutlu mu hanutsuz mu dedi. Demek ki bu hepimizde var yani.
Başkan yani bu bir. Yani
Yine bir örnek vereyim. Bir kuyumcu arkadaştan saat aldım. Hemen o da kuyumcu da shoppinglerden şikayetçi olduğunu söyledi. İyi dedim, şimdi derici rahatsız oluyor da sana ne oldu şey rahatsız olma. Ağzımız da alışmış ya, birisi rahatsız olunca hepimiz de rahatsız oluyordu zaten. Hani grip bulaşır, bir kişi öksürünce herkes öksürmeye başlar. Dedim ki bak bu saati bana sattın. Yaklaşık 3000 dolar saatin şeyi, fiyatı. Bu saati bana sattın. Karşıda dolmuş durağı duruyor. Sen kaç yıldır buradasın? 15 yıldır buradasın. Taksi durağı da 15-20 yıldır orada duruyor. Dedim ki bu saati sattığın zaman taksiciyi çağırsan, onu tanıyorsun artık, çoluğunu çocuğunu tanıyorsun. O yani buraya geldi doğan çocuğun nerede askere gitmiş. Çağırsan arkadaşım şu saati al. Bunu götür, bu adam filan otelde kalıyor. Otelin kapısına git. Parayı verdiği zaman saatini teslim et. Parayı da bana getir. Diyor musun? Hayır, ne yapıyorsun? Saati satarak mı? Ön tarafta BMW duruyor veya Mercedes. Bindiriyoruz, otele götürüyoruz. Taksici de orada bakıyor. Şimdi bizim Kemer'deki baktığımız zaman bu bir özel eleştiri yapmanız lazım. Bizim esnafımız taksiciyle küs. Dolmuşçuyla küs. Yani tabii genel bir iki istisna değildir yani. Bunu herkes için söylemiyoruz zaten. Yani istisna bakın. Şimdi dedim bunu yapmak istediğini söyledi. Biz de bugüne gün verdik. Yani bunu bize bugün bir konuştuk. Bu birer konuşmaydı.
Olabilir.
Ha, yarın ne yaparız? Başka gel deriz.
Daha bakacağız.
Esnaf Odası Başkanımızı da söylediniz. Ama Esnaf Odası Başkanımızın babası vefat etti. Isparta'da. Neyse.
Arkadaşlar, başkanım şimdi burada biraz katılım normal seviyede biraz düşük. İnsanlar buradan bir sonuç elde edemediği sürece bu tip toplantılara olan inancını kaybediyor. Bir sonuç mesela bir etkinlik dedik. Biraz önce dediniz ki İsmet kardeşim hangi düşünceyle bunu söyledi bilmiyorum. Bak iki de bunu söylemek istemiyorum. Ben yani sanki reklam ediyormuşum gibi, özür dilerim. İşte bir mekanda biliyorsunuz çoğunuz ticaret yapıyorum. Bir ay boyunca Ramazan etkinlikleri yapıldı. Fasıl, Hüsnü Şenlendirici'nin kalitesinde İzmir'den Migros yönetimi klarnetçi getirdi.
Ve bir sürü etkinlikler yapıldı çocuklara. Biz de bunu söylüyoruz. Mesela somut buradan bir sonuç elde edemez miyiz? Mesela siz de bunu söyleyemez misiniz? Çarşıda çok fazla turisti rahatsız etmeyecek, esnafın alışverişini rahatsız etmeyecek şekilde bir adım atamaz mısınız? Aura'yı arayıp arkadaş belli seviyede, belli noktalarda bir animasyon, mehteran, folklor, işte bizim kültürümüze uyan şeyler, kültürel etkinlikler. Ya bunun neresi zor veya bu yapılamaz? Ben bunları anlayamıyorum. Tabii ki arkadaşlar buradan bir sonuç çıkmadığı için pazar sorunu var, herkes rahatsız. O sonuç çıkmadığı için öbür bir daha toplantı yapalım, adam gelmek istemiyor. Yani ben diyor inancımı kaybettim arkadaş diyor. Yani bir sonuç göremiyorum diyor. Yani bunlar bizi içimizi acıtıyor. Ben gelenlere yine teşekkür ediyorum yani. Ha, bizim eksiklerimiz olmuştur. Ha, katılıyorum. Bu konuda özür diliyorum. Biraz heyecanlı oldu. Emniyet müdürümüz, kaymakamımız da katılımını sağlamamız gerekirdi. Bunu da özürünü dilerim. Çekinmem. Yani sonuç elde etmeliyiz. Bizim söylediklerimiz Kemer diyoruz, alışveriş merkezi mantığıyla yönetilmeli. Evet yönetilmeli. Burada adam ne yapıyorsa bu adamlar Koç grubu bilmem ne grubu. Yanlış mı yapıyor? Yani esnaf da bu anlamda yaptırımsa yaptırım, eğitimse eğitim. Bu çarşıya biraz gerçekten gönlümüzü koyalım. Tarafımızı belli edelim. Yani shopping center'lar konusunda ne taraftayız? Adamlar hanutçulukla benim içim riz ediyor. Önlerinden geçerken 30 tane adam dışarıda bekliyor, poşetler poşetler çıkıyor. Ya ben üzülüyorum arkadaş. Yani ben bir görevdeyim şu anda. Bunu da layıkıyla yapmak istiyorum. Samimi bir şekilde lütfen esnaf da düzeltecekse düzeltecek. Tabii ki düzeltecek. Ama neden bu Kemer'de ikide bir hala turist rahatsız konusu? Yıllardan beri şeker döneminde de söyledim. Böyle ikili konuşmalarımızda. Başkanım radikal olun, üzerine gidin. Ne demek ya Migros'ta niye yapılmıyor? Belek'te niye yapılmıyor bu kadar turist rahatsızlık konusu? Belek'te özel insanlar mı Kemer'de seçiliyor? Yani istedikten sonra yapılamayacak hiçbir şey yok. Yeter ki gönlümüzü koyalım.
Başkan bir söz verelim.
Eyvallah, tamam.
Tamam. Buyur
Ben o kadar fazla konuşmadım başkanım.
Bugün kanunlar neden vardır? Bunları engel olsunlar diyor. Biz de eğer bir yerde bir şey yapacaksak polise yazı yazarız. Polisle beraber polisle beraber. Kimse kimseden korkmaz. Sen komşundan korkuyor musun?
Ben korkuyorum abi.
O zaman o senin sorunun.
Korkuyorum. Sizin yüzünüzden korkuyorum. Çünkü kanunlar işlemiyor.
Valla biz kanun işletmiyoruz. Biz yerel yöneticiyiz. O zaman sen adliyeye ve savcılık ve adliyeye müracaat edeceksin. 300 küsür tane bizim pazarcımız var. Yaklaşık yine bunun 200-250 tanesi Aslanbucak'ta, Güzel'de oturan veya esnaf arkadaşlarımız. Şimdi Başkan Bey söylüyor, biz o da ilçe başkanı, başkan diyoruz, temsilcimiz, yöneticimiz. Bana Migros'u övüyor. Biz şuradaki hiçbir arkadaşı Migros gibi yapabilir miyiz caddeyi? Bir gün söz verebiliyor musunuz?
Bir şey söyleyeyim.
Yani olmayacak işi konuşmuyorum. Hani profesyonel yönetim, profesyonel.
Kadir Baş.
Ya turizm bölgesinde profesyonel yöneticilik böyle bir şey var mı?
Böyle bir şey.
Yani
20 senedir Kemer'deyim.
Bizim kemerimizin, hele hele dünyada isim yapmış bir kemerin bir pazar yeri olmaya ihtiyacı var mı acaba? Bu bir.
Eleştirin biraz demiştiniz. Evet, biz de kendimizi eleştiriyoruz. Bizim de yanlışlarımız olabilir. Biz bunu kabul ediyoruz. Biz de kendimizi düzeltmek için, daha iyi olabilmek için her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Şu da bilinmeli ki istatistikler bunu gösteriyor. Dünyanın en güvenli şehri Antalya. Bunun içerisinde burada bizim de büyük bir payımız var. Esnafa, şimdi istisnalar her zaman kaideyi bozmaz. İstisnaları biz de kabul ediyoruz. Ama genel anlamda baktığımız zaman ben Kemer esnafının turiste karşı saygılı, turiste karşı hizmetkar bir görüntüde olduğunu düşünüyorum. Bu benim